Merhaba Enes.
Merhaba.
Bugün seninle birlikte görsel bellek üzerine e, tahta çubuklarla bir etkinlik gerçekleştireceğiz. Senden istediğim tahta çubuklarda renkli olan çubuğu etkinlik hazırlarken, e, şekli oluştururken her zaman doğru yerde kullanman. Şimdi şekle dikkatlice bakmanı istiyorum.
Hı hı.
Daha sonra bu şekli dağıtacağım. Ve senden şekli tekrardan oluşturmanı isteyeceğim. Oluşturabilirsin. Evet, doğru oluşturdun. Şimdi farklı bir şekil yapacağız. Bu şekle de dikkatle bakmanı istiyorum. İncelediysen şimdi şekli dağıtacağız. Ve senden şekli tekrardan oluşturmanı istiyorum. Evet, doğru yaptın. Aferin. Katıldığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.